Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyorum? Ezan okunuyor, bir saniye. Bismillah. Arkadaşlar, bugün ne yapıyorum? Takipçilerim ne isterse yapıyorumu devam ettiriyorum. Yani hiç kimse bilmiyor büyük ihtimalle. Short paylaştım 50 abone özel. Arkadaşlar, bir takipçim bana şöyle yazmış. Doruk, Kevin 1545 kostümü alıp kılıç alır mısın? Yani böyle elmas kılıç Kevin 1545 sword alır mısın? Işınlanarak. Şimdi onun dediğini yerine getireceğim görevini. Biraz şöyle gideyim. Yavaş ışınlansın. Bakın arkadaşlar, ışınlanıyor. Bir de hareket yapıyor. Onu da takipçim için. Bakın böyle. Bir de takipçim bana edit yapıyormuş. Helal olsun. Bir de birinci şahıstan ışınlanayım onun için. Evet arkadaşlar. Bu görevi yerine getirdik. O takipçim de bu videoyu izlemeyi unutmasın. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.